Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başka bir Minecraft oynayacağız. Ama gördüğünüz gibi başka bir Minecraft'ta bir sürü T N T'ler var. O T N T'lerin hepsini patlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz oyuna. Evet. Yeni oluştura. Yaratıcı olsun. Yükleniyor. Evet. Bu T N T'lerin hepsini patlatacağız. Buraya T N T yazalım. Önce bu T N T. Kitaplarımıza ihtiyacımız yok. Çakmak taşı ve çelik ve bir tane tabela lazım. Hep levha. Onun yerine levha yazmışlar. Çak. Taşı ve çelik. Tamam. Polar T N T. Bu, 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 bu. Roket T N T'si. Bakalım bu T N T ne yapıyormuş. Koyalım. Şimdi patlatacağım. Bakalım ne olacak. Yukarıya uçuyor. E, hiçbir şey olmadı. O zaman bunu kıralım. Yenisini koyacağım. Bir. Önce hangi T N T patlattığımızı anlaşılsın diye. Tamam. Attım. Heh. Şimdi sıra bu T N T'de. Bakalım bunu patlattığımda ne olacak? Sadece altı tane T N T patlatacağım. Patlatalım. Bakalım ne olacak. Evet, bir şey olmadı. Ve buraya iki koyacağım. Ya da üç tane patlatalım. Kaç, kaç tane patlatalım diyorsunuz? Yorumlara bakıyorum. üç. Tamam. üç tane patlatalım diyorsunuz. Ya da dört. Bence dört tane patlatalım diyorsunuz. Yorumlara bakıyorum. Evet, dört. Yes ve müzik. Roket T N T'si diyor. Roket T N T'si nedir ya? Allah Allah. Bunu mu yukarıya doğru uçarak patlayacak? Allah. Evet arkadaşlar, bu sonuncu T N T. Bu, bu T N T sonuncu biliyorum. Yorumlarda söylemişsiniz. Söylediniz. Evet, sonuncuyu da patlattığımızda zaten video bitmiş oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.